Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Yemin dizisinin çekimlerinin muhteşem görüntüleriyle, muhteşem paylaşımlarıyla yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımızın en özel çekimlerinden en özel görüntülerini, en muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.